ないわ、いやいや、ポンポン出してしまえばいいの。全然しないの、つまらないでしょ。
Herkese merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlerle yepyeni bir video ile karşınızdayım. Bugün Fortnite dolabıma bakacağız, inceleyeceğiz. Bir de sizlere gameplay'imi göstereceğim. Nasıl? Ee, kanalda hiç Fortnite videosu yoktu. Ben de Fortnite oynamayı çok sevdiğim için e, dedim niye Fortnite videosu yok? Atayım bir tane dedim. Beğenirseniz devamı gelir arkadaşlar. Yanımda da Asaf var. Merhabalar Asaf, hoş geldin.
Hoş bulduk Yusuf'im.
Arkadaşlar öncelikle sizlere dolabımı göstereceğim. Hmm. Dolabımda çok fazla bir şey yok. Ee, yüz dokuz karakter var. Ee, başka bir hesap daha var.
Çok fakirsin çünkü Yusuf. Alamıyorsun.
Çok fakirim. Cidden arkadaşlar bir donate falan atarsanız sevinirim. Bu karakterler var. Bunu aldım ama hiç kullanamadım. Seviyorum. Star Wars'a bayılıyorum. Ama Star Wars sezonu oynayamamıştım oyunu. P C'm yeterli değildi. Şu karakterler falan var. Mesela şu biraz O G gibimsi. Renegade Raider falan var. Şu var. Şöyle. Şu Kral var altıncı sezondan. Bu da güzel. Ya seviyorum. Ondan sonra bu neymiş? Hiç bakmadım bile buna. Şu var. En eskilerimden bir tanesi bu da. Fena karakterler yok. Yani yetiyor. Bir de diğer hesabım var. Onda Take the L emote'u falan var. Emote'ları falan da göstereyim. Emote kaç tane var? iki yüz doksan bir diyor. beş sezon diyeyim. Bunlar var. Şu ikon falan göstereyim. Ninja'nın dansı falan var.
Right foot creep, ooh, walking with it.
Griddy var.
I needed some with some bopping.
Jabba Switch var. Pull Up var.
Brand new Lamborghini, a cop car.
Aa, bu ne? Bu da güzel bir şey herhalde. Yol budur var.
Yol budur.
Star Wars şeyinden bu da. Bu var. Bunu Among Us alanlara bedava dağıtmışlardı. Falan. Fena değil arkadaşlar. Yani normal bir hesaba sahibim. Şimdi bir gameplay'imi göstereyim. Asaf hazır verebilirsin kanka.
Tamamdır.
Bakalım, ilk defa Darth Vader'la oynayacağım. Darth Vader'ın pelerini biraz zorluyor oynamamı ama yine de deneyeceğiz bir şeyler.
Hadi bakalım. Arkadaşlar bu arada beğenirseniz like atmayı unutmayın. Kanalıma da abone olursanız cidden çok büyük bir destek vermiş olursunuz. Hem beni teşvik etmek açısından da yanlışlarımı, eksiklerimi de söylerseniz düzeltmeye çalışırım. İzleyicinin düşüncesi her zaman önemlidir. Şimdi neden açılmadı? Geldin mi Asap sen? Gelmişsin evet. Tamam.
Geldim. Başladı. Başlatıyorum.
Tamamdır başla. Güzel.
Zaten benim rengimi biliyorsun Yusuf.
Ee, biliyorum. Arkadaşlar internet cidden çok kötü. Hayatımda ben bu kadar kötü internetle oynamam. Donuyor falan böyle. Tamam.
Ah be, bu sefer eşek silahı gelmedi yanıma. Çok üzücü.
Harbi. Ne var böyle ya? Tamam. Düzeldi galiba. Ya umarım düzelmiştir. Bu ne? Yüz.
Yusuf'cum sen hangi renktesin acaba? Yeşil.
Sen neredesin kırmızı? Oh.
Oo, bir saniye geçirdin bana Yusuf.
Harbi. What the?
Seni patlatmaya çalışıyorum Yusuf, sence?
Ya dürbünsüz. O ne abi ya?
Abi.
Arkadaşlar bilgisayarım çok kötü bu arada. üç yüz iki yüz F P S alıyor özel oyunlarda. Epic ayarlarda.
Aha.
Bilgisayar
Berbat. O kadar berbat ki Yusuf.
bilgisayar yardımı için para topluyorum. Destek vermek isteyenler yazabilir.
Çok ihtiyacın var Yusuf paraya.
Çok Fortnite'e yatırmak zorundayım da. Şimdi konuş artık. Aa, şans. Arkadaşlar şu an ruhum cidden çok kötü. Artık
Uy no scope.
git artık.
Mermi bitti.
Vay ya.
Bu yüzden şimdi yanına gelmeye çalışacağım. Uy. Aferin Yusuf.
Eyvallah. Arkadaşlar severseniz dediğim gibi like atmayı unutmayın. Değil mi Asaf?
Evet.
Oyundan çıkmış. Yo, çıkmamışsın.
Kim?
Sen çıktın mı oyundan?
Biraz kastı da başla maç başlamadan önce.
Ha.
Hayır. Maç başlamadan önce biraz kastı sadece.
Şu an topluyor. Hmm. Vay be. Onu kullanamıyorum arkadaşlar. Yanlış hareket yaptım.
Oha oğlum bu ne? Neredesin?
Her zamanki yerimdeyim.
Oğlum bu ne? Hani? Niye kimse? Oğlum neredesin lan? Aa, eh.
O Yusuf'tan bir build sesleri geliyor.
Abi ne oluyor ya? Ne? Video başlattığımızda kötü oynamaya başladım. Oğlum. Aha. Ne? Lan!
Lan.
Hayır.
A S M R.